Öyle olacak. Ay. Leaf bu arada niye hep geriye düşüyor? Öyle yani. Bu arada bunu biz kısıncıyız. Ağlamayalım. Arkadaşlar. Abi bu bitiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen bitiyormuş gerçekten. Merhaba. Canlı yayın yapıyorum değil mi? Canlı yayın yapıyorum. Durun hadi bütün takipçilerimi davet edelim. Arkadaşlar bir gün bile oynamazsanız siliyorum sizi. Üzgünüm. Kendimi kendime davet ediyorum. What? Gel bakalım. Arkadaşlar. Bu Yağmur denilen şahıs var ya. Dur canlı yayın yapıyorum diyeyim de. Selam. Hoş geldiniz. Arkadaşlar. Bu Yağmur denilen şahıs var ya. Şimdi size bir an ya bir durun be. Tamam anladık. Şimdi size bir büyük bir anımı anlatacağım. Dün yaşandı bu. Durun. Hı. Ya bir durun da. Evime gidelim. Evime. Benim evime gidelim. Benim evime gidelim. Benim evime gidelim. Hı, geldim. Girin bakayım içine. Şimdi arkadaşlar şu yağ gelin de Allah Allah. Hı. Yağmur denilen şahıs bugün bana, yani dün, şimdi dün ben canlı yayını falan kapattım işte, bir, bir saat, bir buçuk saat sonra dışarı çıktım, tamam mı? Hoş geldin. Sonra işte ya Yağmur'la biz aynı yerde yaşıyoruz, o yüzden yani. O yüzden beni tanıyor. İşte o yüzden. Ya teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim, bana sınıfta çok kişi sesin çok kötü diyor. Öyle mi? Herkes sesin çok kötü diyor. Neyse devam edeyim anlatmaya. on altı kişi aldım. Neyse tamam. Ya durun anlatacağım ya. Dikkatimi dağıtmayın. Hah, teşekkür ederim. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz Yağmur denilen şahıs, kendisi benim arkadaşım olur. Onunla işte bahçeye çıkmıştık. Yanında başka arkadaşlarımız da vardı. On... Ya bir dur! Allah Allah. He.
İzliyor musun sen benim canlı yayınımı Yağmur? O zaman anlatacağım var mı? Allah Allah. Yapmasaydın öyle bir şey. Ya yine dondu bu. Efendim canım. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi biz Yağmur'la oturduk. Ah, göstereyim canım. Yağmur'la oturduk. Yanım altı kişiyiz, tamam mı? Bilezik yapmaya başladık. Doğum günün kutlu olsun şimdiden balım. Unutmazsam yazarım ya da hediye veririm. Şöyle gösterdim. Profil resmimden de yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte yapabilirsiniz neyse. <clears throat> Şu Yağmur denilen şahıs bu kendisi. Tamam mı? Ya beni niye kediye aloş yazdın ya? Değerli petine yazsana. Neyse. <laughs> Şimdi. Ay teşekkür ederim. Daha dün yaptım. Ay çok uğraş verecek. <clears throat> Şimdi başladık bilezik yapmaya. Beni dinleyin be. Allah Allah. Dikkatim dağılıyor. Ha. Gelme, kaçma kaçma. Sonra arkadaşlar ben herkes böyle bir renk seçmiş. İşte ben de mor seçtim. Mor bir çiçek seçtim. Herkes de çiçek yapmış, denk gelmiş. Ben de mor çiçek seçtim. İlk çiçeği ben seçmiştim. Sonra herkes çiçeği benden seçti. Çaldılar benden. Neyse. Sonra ben arkadaşımla Yağmur değil Best Friend Black'i yapacaktık. O yüzden o pembe çiçek, ben de mor çiçek seçtim. Yapmaya başladık. Herkes öyle renkleri kafası... Ne hayır. Ben. He. Sen. Mor. Ha. Tamam işte. Ha, evet. Ne? Allah Allah. Ne diyorsun ya? Canlı yayına yazsana izliyorsan dostum. Hiçbir şey anlamadım dedi, ne dediğinden. <laughs> Neyse. Anlatıyorum bu arada. Annen izin veriyor değil mi? Yoksa anlatmayayım ha. Veriyor değil mi annen izin? Sen izin vermiyorsan anlatabilirim.
Yola. O mor seçmedi ki. Ne? Yorum yazamıyorum. Ha, tamam. O moru seçmedi, ben mor. Ya bir sus be. Allah Allah. Yazsaydım ne yapayım? Ederim canım. Profil fotoğrafımdan atabilirsiniz. Devam ediyorum. Sonra ben mor seçtim işte. Herkes böyle rastgele falan koyuyordu renkleri. Ben çok sayısalcı olduğum için örüntü koydum renkleri. Beş tane renk sırasıyla yaptım. Herkes bitirdi. Benimki yarım saatten fazla sürdü. En çok ben uğraştım. Ben düğüm atmayı da bilmiyorum, tamam mı? Şu nerede kaçma. Şu şahısa verdim düğüm atsın yapsın diye. Dedim ki sakın dökme. Dökersen döverim dedim. Sakın dökme dedim. Hepsini yere düşürdü. Hem de hepsini. Sonra herkes pes etti. Ben hala baştan yapmaya devam ediyorum. Sonra kimse yapamadı. Sadece ben ve Yağmur değil bu. Bir arkadaşım yaptı. Onunki pembe çiçekli, benim de mor çiçekli oldu ama onunki ona da küçük geldi. Benimki gayet oldu. Yani <laughs> olsun, benimki her türlü güzel oldu. Ama sonunda yine bu Yağmur'a bağladım. Güya yanlışlıkla dökmüş hanımefendi de hiç yani. Neyse. Ay niye kimse yorum yazmıyor? Niye yirmi dokuz kişi yetişti? Size bilekliğimi göstermek istiyorum. Toplulukta paylaşırım. Tamam, yan yana duralım. Yan yana duralım. He, he. Du, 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 du. Rock your body. Come on, come on. Rock your body. Rock your body. Rock your body. Tamam. Evet, evden çıkabilir miyiz artık? <coughs> Bakın bende de tilki kiti var arkadaşlar. Hem de binek. Bak. Bak bak. Bakın. Gördünüz mü tilki kiti? Bak. Sen, sen niye birine seksen altı beş ile engelli? Allah Allah. İşte olmadığını ben de biliyorum. Dalga geçiyorum. Kodum ve adım, profil fotoğrafım da var. Abone olun. Abone olun. Ben bu canlı yayınları boşuna mı çekiyorum? Abone olun diye çekiyorum. Abone olun yani. Biraz zahmet olacak ama yani bir tık yapamıyorsanız ne diyeyim ben yani. Arkadaşlar benim niye takipçim olduğunuzu yazsanıza, merak ettim. Kendimi de davet ediyorum ya. Ay reklam gir.
Oyundan attı. Sadece oyundan attı yani. Rock your body, rock your body. Come on, come on, rock your body, rock your body, rock your body. Come on, come on, rock your body. Sweet little baby, yeah, yeah, sweet little baby. You said that maybe you will be think of me and try to love me, sweet little baby. Rock your... Arkadaşlar merhabalar, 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 merhabalar. Merhabalar, merhabalar, canlı yayın yapıyorum. Evet. Ya teşekkür ederim. Neyse, okuma zamanı ne okuma zamanı ya. Ne? Teyzemize like. Te ne? Teyzemize like mı? Evet, Yağmur amcamıza, <laughs> Yağmur amcamız için bir be şey dört, ikide buluşabilir miyiz? Ayla'nı davet etmiyorum. Tek herkes davet ediyorum. Annen mi ağlıyor? Niye annen ağlıyor ya? Sweet little baby. You said it me. Arkadaşlar biz peki prime dönemine girdik mi? Girdik mi prime dönemine çocuklar? Oo. Girdik mi prime dönemine? Biri bana yazabilir mi? Sweet little baby. Oo, güzelmiş. You can ask the flower. I sit for her, telling all the bluebirds. You will not cool birds, pretty little baby. I'm so in love with you. My wish is to. <laughs> Wow.
Dışarı çıkacağız mı? Çıkacağız diyorum, çıkacağız. Merak etme sen. Teşekkür ederim. Ne? Ha, bana bir değil. Ay. Çok şaşırdım. Biri bana umut ayıcığı vermişti var ya var yani. Hani şu umut ayıcığını görebiliyor musunuz? Ben hiç ayıcık. Oo, güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim canım benim. Ay. Kesinlikle bedava verilmedi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim kreatör almama kaç abone kaldı? Kaç abone? beş yüz yetmiş abone kaldı. Şaka mı? Ne oluyor ya dışarıda? Ya ne oluyor be? Allah Allah, ne? Biraz trafik var sanırım. <laughs> Neyse. Abi bir susun be. Allah Allah. Şurada video çekiyorum altı üstü. Ya. Neyse. Baho teyze. Sen canına mı susadın Yağmur? Kaç like bu arada video? dört like. Ne? Arkadaşlar kreatör olmamı beş yüz yetmiş abone. Ya biz bir beş bin abone olalım da ben bir başvuru yapayım da bir yıl önce oluruz kreatör ya. Bravo. beş yüz yetmiş aboneye bot değilse, botsa kabul edemem. Botları çünkü P K X'de kabul etmiyor. Ben de edemem o yüzden. Şunları kabul edeyim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Pretty little baby. Yağmur sen video çeksene, bana gönderirsin. Çünkü ben şu anda çekemem. Çekersem kayıt gider. Ya Yağmur sen bana video çek, edit yapacağım. Sen bizi videoya çek yan yanayken. Videoya çek işte. Allah Allah. Edit yapacağım sonra bana göndereceksin, Allah Allah, ne anlamıyorsun? Ya çek. Gider misin canım minicik? Minicik. Yanıma gel. Teşekkür ederim canım. Peki benim takipçilerimin birbiriyle samimiliği şaka mı? Şaka mı? Pretty little baby, you say that maybe you will be think of me and try to love me, pretty little baby. And then I... Oh, it's the time.
Ne ya? Bence de ya, bence de elli kişi yapalım. Çok güzel bir şey. Şu Yeji ile voley voley çok samimiler. Neden? Arkadaşlar önüme geçip durmayın ya. Ne bunlar bizim takipçimiz. Ya bir git be of. What, what full ama burada kötü. Hmm, gel oyun biliyorum. Sen emoji söyleyeceksin. O emojiyi ilk atan kazanır. Hmm, nem, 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 nem. Tamam. Tarif edeceğim şimdi. Emojimiz nasıl söyleyeyim ama ödül yok. Eğlencesine yani. Çıkmayın diye. Şimdi arkadaşlar. Ay çok uykum var. Daha yeni kalktım ama ya. Bir şey de var. Neyse. Emojimiz hazır olun. Tarif edeceğim. Ee, düşünüyorum. Ee, gözleri kalp olan emoji var ya o. Bakalım ilk kim atacak. Gül attı. Gül attı. Abla seni çiz çizecektim, kabul ettin mi? Hem şimdi hangi peti istersin? Sen son videoma yorum atan kişisin sanırım. Takipçimsin yani. Hangi peti istersin Emre Onur? Durun be bir dakika. Oha! Bana Wolf Pegasus varmış hem de binek. Hmm, bilmiyordum. Hmm, sana mavi kirpi versem olur mu? Veya başka bir pet. Şurada bak petlerim ama çok değerli pet veremem. Ya tamam be of. Söylüyorum bu sefer de gözü yıldızlı olan emoji.
Verdim. Gözü yıldızlı olan emoji. İlk yağmur attı arkadaşlar. <laughs> İlk yüzü attım. Sonra voley sattı. Sonra gil attı. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Sonra da İlk attı. Adaşım. Hmm. Ayla. Alya mı? Lan benim ismim Alya değil Ayla. L ile Y yer değiştirecek. Ha, bana bir hediyesi varmış. <laughs> Arkadaşlar ya ben P M P YouTuber'ını çok seviyorum. Tamam, onun gibi animasyon yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Selam. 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 Selamun aleyküm. Wow. Bunun Oha. Oha. Vermez ki. Vermez ki. Vermez ki. Vermez ki. Şimdi bak ben hani ha, vermedi işte. Of. Ya ne yap? Takas videosu mu? Evet. Allah Allah, evet yani. Of tamam. Kurdele emojisi. Kurdele emojisi dedim ya. Voley sattı. Voley sattı arkadaşlar. Voley kazandı. Ya of, ne yapayım ben bunu ya? Allah Allah, aynıları bende de var şimdi. Tamam o zaman öyle olsun, sen bana hiçbir şey verme. Arkadaşlar kudurun mudurun yazmazsanız sevinirim. Tamam ya, anladım ben seni. <laughs> Sen bir tane... Arkadaşlar siz niye bu kadar samimisiniz ya?
Neyse. Bu şekilde işte. Abone olun. Abone olun, abone olun, abone olun. Arkadaşlar biz Prime dönemine girdik. <gasps> Oha! Aklıma çok iyi bir şey geldi. Gelin. Ha, hani <clears throat> arkadaşlar durun, aklıma çok iyi bir şey geldi. Şimdi arkama geçin. Herkes ar- arkama geçsin. Durun. Arkama geçin. Arkama geçin. Arkama Uf, açmayı unutmuşum, tamam. Durun. Abi durun. Gelmeyin sakın. Rock your, rock your body, rock your body. Come on, come on, rock your body, rock your body, rock your body. Ama hiç güzel yapmıyorsunuz gibi dinlemiyorsunuz. Küstüm işte. Küstüm, gidin. Hiç benim dediğimi yapmıyorsunuz. Küstüm size, var mı? Hiç yaptığımı yapmıyorsunuz. Arkama geçin oğlum, arkama geçin. Yapabilirim. Ben. Ya niye dondu ya? Oo. Dondu mu?
Tamam. Of, çok sıkıldım ama hiç abone olmuyorsunuz. Kapatacağım artık. Kapatıyorum.